Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün hayırlısıyla e, saka örümü, ağ örümü ya da tamiri nasıl yapılırla ilgili bir e, video çekeceğiz inşallah. Zekeriya amcamla beraberiz. Onun özel odasındayız şu anda. Ee, Zekeriya amcam bize anlatsın. Evet Zekeriya amca, bu iş nasıl yapılır? Nasıl örülür? Nasıl tamir edilir? Nasıl başladın bu işe?
Bu işe e, ağların ipek böceğinden yapılan iplerle örmeye başladım. İlkokula gidiyordum. Babam örerdi. Babama yalvarırdım. Baba bana da öğret diye. Oğlum sen çocuksun, yapamazsın, bilemezsin derdi. Ben de bir gün uyurken baka baka öğrendim.
Evet.
Uyurken babam e, ağları örmeye başladım. Ve böyle öğrendikten sonra bu iki türlü örüm yapılıyor. Biri böyle ipi böyle çekip tekrar düğümü bağlamak şartıyla onu öğrendim önce.
Evet. Evet.
Sonra bunu daha seri örmem için direkt böyle düğüm atmayı öğrendim. Bu direkt e, hızlı örmeyi bunu herkes yapamıyordu.
Evet.
Ve sonra e, on yedi on sekiz yaşlarına geldiğimde baş, kendim balıkçılığa başladım. Ve kendi e, sakalarımı, şu görmüş olduğunuz sakalarımı e, dış budak, dış budak e, şeylerinden, çubuklarından kendim bağlayıp bunları e, kendim yapmaya başladım.
Evet, bunlar çok ilginç. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle göstereyim. Tamamen dış budaktan yapılma. Ee, örgüsü de kendisine ait. Gergi çubukları. Ve yaklaşık bir e, doksanlık yüz yirmiye tekabül ediyor herhalde büyüklüğü de.
E, doksan göz çevresi ve bunlar e, tel ve üzerine sifon geçirerek çürümesin diye telle de yapılıyor, yapabiliyor.
Derin sular için çok uygun. doksanlar. Evet. Evet.
Ama büyük olduğu için e, telle biraz daha zor oluyor sifon takması.
Evet.
Onun için ağaçla e, dış budak çubuğuyla yapıyorum.
Peki bize biraz yavaş çekim nasıl örüldüğünü gösterir misiniz Zekeriya amca?
Evet, göstereyim.
Çok yavaş bir şekilde öğrenmek amaçlı.
göstereyim.
Buyurun.
Şöyle şu sol eli, şu işaret parmağı altta, baş parmak üstte. Bu ip burada şöyle takaraktan şu araya kıstırıyorsun ve bu gözü parmakla tutan şöyle çevirerekten bu ikisinin arasından ve gözün içinden böyle geçirerekten bağlıyorsun. Bu e, düğüme mekik bağı denir.
Evet.
Bu düğümün e, mekik bağı aynı şekilde fabrikaların yapmış olduğu bir düğümdür.
Evet.
Ve bunu ben daha da geliştirerekten bunu tek seferde çift düğüm atmayı da sizlere göstereyim.
Tamam, çok iyi olur.
Aynen yine böyle başlıyorum.
Aynı böyle yaparken şu ipi bu tarafa, bunu bir kat daha dolaştırıp tekrar buradan geçirdiğim zaman bu çift düğüm oluyor.
Evet.
Bunun açılması, yürümesi mümkün değil.
Evet.
Ha, diğerinde değil. Değil ama şimdi diğeri açılabiliyor böyle uzun süre ördüğün ağ böyle takılı durduğu zaman e, rüzgarda falan sallanıyor, düğümler açılabiliyor.
Evet.
E, bu çift düğümle yaptığın zaman bu mekik balığını açılma şansı, gözlerin düğümlerin açılma şansı hiç yok.
Evet. Biraz e, yavaş olarak biraz örer misin? Görsel olarak gör, görülsün yavaş olarak.
Şu anda e, sakanın kapısını örmekteyim.
Evet.
Şimdi ilk bir kalıp e, ördükten sonra, yani yarım göz, bir kalıp yarım göz yapıyor. Ördükten sonra ve bir buçuk göz olduktan sonra bu kapıyı eksiltmeye geçiyorum. Her kalıpta e, çift gözü teke düşürüp gözleri eksilte eksilte gidiyorum. Bu kapının e, gözlerinin e, iplerin birbirine yakınlaşıp e, daha kapalı olmaması için, e, balık bunu fark etmemesi için ve bir de e, kullandığın ipin e, şey yapması, dan kar etmesi, yani ip daha az, az gitmesi.
Evet. Evet.
Öyle bir durum. Şimdi bu e, sakanın hazne kapısı. Bir de bunun ön tarafta bir kapısı var. Bu şeyleri taktıktan sonra onu da göstereyim. Bu kasnakları taktıktan sonra altı tane kasnak takıyorsun.
Evet. Evet.
Taktıktan sonra e, bu ön kapıyı baklava şeklinde dört yerden üçüncü kasnağa bağlıyorsun.
Evet.
Baklava şeklinde. Hazna balığı, yani en son alacağımız yere kapı e, dar, e, üç, üç parmak şeklinde e, ağzı onun e, genişliği oluyor.
Daha dar bir kapıdan geçiyor. Evet.
Ve oradan geçtikten sonra balık e, çıkması e, binde bir.
Çıkma, geri geriye çıkması. Açar gösteririz Zekeriya amca.
Binde bir e, olabiliyor.
Evet.
Şöyle şuradan göstereyim.
Evet, bu şekilde.
Bu şekilde bunlar. Tabii bunları e, yapanlar balıkçılar bunları bilir tabii. Onu bilmeyen arkadaşlar e, öğrenmesi için e,
Tabii ki. Şöyle şuradan sonra kendi e, şeylerine geçiyor.
evet.
Büyütüyor yani. Derin sularda kullanmak için.
Ha, bu fabrika.
Gördüğünüz gibi birinci oda ve daha dar olan ikinci oda.
Şurada dar, darlığını da görüyorsunuz. Ve bu da hapis olan.
Bu fabri, fabrika örgüsüyle de bunu yapabiliyorsun. Kendi e, elle de bunu yapıyorsun. Ve burası balık e, ön taraftan girip duvar var önde uzun.
Evet.
Duvar. Ve bir de bunun e, yan kolları var. Bunu eskiden e, dedelerimiz zamanında yapılırdı. Şimdi yapılmıyor.
Evet.
E, daha daha kolay oluyor ama balık bunun balık tutma şansı daha yüksek.
Yani yan kol derken Zekeriya amca şuradan mı bahsediyorsun? Evet.
Çünkü iki kol orta bir duvar balığı daha çok rahat şey yapıyor, e, aldatabiliyor.
Evet.
Ve balık e, alırken, avlarken sakayı, e, sakayı balık avlarken sabahleyin, e, akşamdan kuruyorsun. Sabahleyin geliyorsun. Bunlar böyle dizili. Kazıkları var. Dört tane kazık orada. İki kolda, bir duvarda. E, bu tek duvar olduğu zaman onu sadece e, ekliyorsun birbirine. Orta duvara kazık e, bağlayabiliyorsun ve dizebiliyorsun e, kazıksız da, ama bu kollu olduğu zaman dört e, tane kazık, e, bir tane de buraya balık aldığımız yere, şey üç tane oraya, bir tane de buraya, dört tane. E, sakayı kaldırıyorsun, balık varsa bakıyorsun, balık varsa şurayı düğümlü burası, bak böyle aynen böyle bağlıyoruz bunu. Böyle bağlıyoruz. E, ağzı açılması. Ondan sonra balık varsa bunu böyle çözüp ondan sonra böyle alıyorsun. Şu görmüş olduğunuz bu e, hazne kapısı bak. Dar demiştim.
Evet.
Bu e, şu anda iki parmak giriyor, üç parmak olur. Ve balık geçerken buradan bu istediği kadar açılır.
Evet.
Balık geçtikten sonra tekrar kapanır burası. Onun için bu ha, balığın bu, buradan çıkma şansı e, çok az.
Balığın, balığın orayı bulma şansı çok azalıyor. Evet.
Bun, buna evet, evet dönüyor böyle içeride.
Çünkü, çünkü genelde şuralara zorluyor. Buraya kadar hazne kapısı var zaten. Evet. İçinde dönmüş oluyor.
He. Şimdi bu e, sakadan canlı olaraktan diyelim ki suda veya karada, karaya kuruyorsun kurutmak için. E, bir e, affedersin bir köpek veya koyun herhangi bir ne olursa olsun girdiği zaman bunun kapısını bulup e, çıkma şansı hiç yok.
Evet.
Çıkamıyor. Suda da olsun aynı balık. E, bir insan bundan ancak içine koymak çıkabiliyor karada.
Kurtulabilir. Evet.
Ee, bir de su samuru veya gunduz. beş metre suda dalar, sakanın oradan içinden girer, balığı yakalar, aynı girdiği kapıyı açar çıkar, balığı alır gider. Bir, bir o e, hayvan bundan çıkabiliyor.
Bu kadar uyanık. Evet.
Başka bir canlının çıkması şansı çok çok az. Şimdi Dur bak.
Kolları derken şimdi Zekeriya amca şöyle bir de anlatırsak. Şimdi mesela şu başı olduğu zaman kolları nasıl duruyor, yani duruş olarak nasıl duruyor?
Şimdi e, bir dakika.
Kollar çok önemli. Çünkü her sakada kol yok. Çünkü, çünkü şu andaki sakaların, fabrikasyon sakaların hiçbirinde kol yok.
Kolu yok tabii. Bununki elle kendin e, şey de oluyor. Şimdi bu kapıların zaten fabrikasyon olursa kendin örüyorsun.
Evet.
E, ön kapıyı e, fabrikasyon e, torun ağın kendisinden çevirebiliyorsun ama arka kapıyı, hazne kapısını e, kendin örüyorsun. Yani insan işçiliği olmadan olmuyor yani.
Kol. Evet.
Şu şu duvar, şu duvar bak şun, şunlar da kol.
Kolları da tam şu giriş, girişe paralel geliyor. Evet. Yan kollar.
Şunlar kol. Yan kollar bunlar. Bunlar dışarıda olsa daha rahat göster.
Evet, daha kolay görülecek.
Ama şimdi evin içinde bu kadar gösterilebilir.
Tamam, tamam.
Şunlar yan kollar.
Yani orta duvar hariç, diğer sakayı bağlayan duvar hariç yan kolları var bir de.
Şu yan iki tane.
Öyle anlatalım, anlasınlar.
Ee, şöyle iki tane yanlara oraya kazık çakıyorsun.
Evet, yanlar var. O, o kadar bitiyor. Ka- kazıkları çaktığın zaman ve oval bir şekilde geliyor.
Orta şuradan devam ediyor.
Balığı şu şekilde ablukaya almış oluyor. Direktman gelen balık direktman içine dalıyor yani.
Evet.
Evet. Buraya kadar toplayalım.
Şimdi ben bir Şimdi e, bu sakanın veya ağın ilk başlama şeklini göstereceğim sizlere. Şöyle bir parça ip kesiyoruz. Ondan sonra bu e, kendi yapmış olduğum ahşaptan mekik.
Evet, çok o da onlar da çok ilginç.
Mekik, bu da kalıp.
Evet.
Bu kalıp e, çeşitli boylar yapabiliyorsun. Daha küçük, daha büyük balındırma yapabiliyorsun. Şimdi başlarken bu mekikteki ipi şöyle iki tur atıyorsun.
Evet.
Bu bir göz oluyor.
Evet.
Böyle bağlıyorsun. Bağlıyorsun. Atıyorsun buradan. Bunu şimdi şu az evvel kesmiş olduğum ipi buradan e, bunu tutması için, örmem için bağlamam lazım tabii yere.
Evet.
Bunu böyle şimdi takıyoruz. Takıyoruz. Bu sandalye olur. Başka bir şeye bağlayabilirsin.
Karşıda herhangi bir şey olur.
Herhangi bir şeye bağlayabilirsin.
Evet.
Şimdi bunu bağladık. Böyle bağladıktan sonra şimdi bunu alıyorsun. Şöyle
İlk yaptığımız şeydi o da.
Bir dakika, bir dakika. Evet, ilk gözü elimizle bağladıktan sonra ve e, ilk e, düğüm, şey gözümüze başlıyoruz.
Biraz daha yavaş yaparsanız Zekeriya amca.
Şöyle e, göster, zaten başladığımızı, gözü nasıl bağladığını gösterdik zaten.
Hı hı.
Bunu bu şekil, <clears throat> şimdi ben bunu kısa kesiyorum göstermek için. Bunu bu şekil kaç göz yapacaksanız bunu devam ediyorsun.
Uzatabilirsin, evet.
Devam ediyorsun. Şimdi ben bunu e, normal şeye geçireceğim. E, örmeye devam etmek için evet, işte bu eline başladık.
İkinci sıraya ve örmeye devam etmek için örme pozisyonuna geçecek.
Şimdi boyuna. Bunu böyle topluyorsun. Parmağınla. Şöyle topluyorsun. Topluyorsun. Böyle. O az evvel kestiğimiz ipi tekrar buna tekrar takıyorsun.
Ha, hepsini, her yaptığın gözü tekrar aynı ipe takıyorsun.
Tekrar takıyorsun. Şimdi öbürkü başlama şekliydi.
Evet.
Enini örüyorsun. Diyelim ki işte elli göz yapacaksın, altmış göz yapacaksın.
Evet.
altmış göz ördükten sonra bu toplamayı yapıyorsun.
Ha, anladım. Uzatma yaptıktan sonra bu toplama yapıyorsun.
Kaç, evet, enini kaç göz yapacaksan o kadar böyle devam ediyorsun.
Hepsini bir ipe topluyorsun tekrar. Evet.
Ondan sonra topluyorsun. Ee, kendiliğinden ağ bir buçuk göz olmuş şekline başlıyorsun.
Olmuş oluyor. Evet.
Baş, başlıyorum.
Ha. Evet.
Şöyle açı, şu açıdan çekeyim. Tamam, sen yavaş yavaş yap yine öğretmek açısından.
Evet.
Çok hızlı yapıyorsun Zekeriya amca.
Böyle.
<laughs> Biraz daha yavaş. Heh.
Şimdi düğüm olduğu için e, yavaş yapıyorsun ki düğüm takılır.
Evet, deminki düğümden atladı.
Takıldığı zaman göz e, şey yapar.
Evet.
E, dengede olmaz.
Evet. Şu anda biraz örüldü.
Evet, ikinci ikinci sıraya geçiyorum.
Üç, ikinci sıraya geçiyorsun. Gayet açıklayıcı oldu.
Evet. Ve böyle devam ediyorsun. Diyelim ki burası, şimdi ben üç göz yaptım.
Evet.
Diyelim ki burası e, altmışlık saka örüyorsun veya yetmişlik. Buraya yetmiş göz yaptıktan sonra aynı böyle devam ediyor.
Evet.
Hep kalıbı çıkarak çıkarak devam, devam ediyorsun.
Evet. Şöyle gö- gösterelim. Bu şekilde almış oluyor.
Böyle a, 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 saka başlanmış oluyor böyle.
Evet. Evet Zekeriya amca. Bence gayet aydınlatıcı ve e, öğretici oldu.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey. Arkadaşlar, e, size son söylemek istediğim bir şey e, de kapatmak istiyorum. Şimdi e, bu göl avcılığı karaya nazaran daha tehlikeli bir avcılıktır. E, rüzgar olsun, e, kayıklarda ayağa kayık düşebilir. E, saka kurarken kazık e, çürükse, kazığı çakarken kazık kırılır suya düşebilirsiniz. E, e, can yeleği bulunma fayda var. Ama sen bulundurmuyorsun. Hayır, doğrusu buysa bulundurmuyorum. En azından beş litrelik pet şişeler var kayıkta. Onlara güveniyorum.
Evet. Evet. İki kişi gitmek önemli.
Evet. E, daha e, bir de e, göle çıktığınız zaman, açıldığı zaman e, bilhassa lodos havalara çok dikkat etmek lazım. Çünkü Poyraz e, hemen hemen balıkçılar bilir ne zaman şey yapacağını. E, ama bunu amatör, e, amatör avcılar bilemez. Hele Lodos'ta. Bilhassa Lodos'ta. Lodos eserken birden durur ve dal kıpırdamaz. Bu e, amatör avcılar, balıkçılar, aa hava kesti, hadi çıkalım der. Az sonra bir iner. E, can güveniniz, can güveniniz çok önemli.
Çok çok için çok önemli.
Ve bu yüzden e, batıp, e, kayıklara batıp boğulan, Allah korusun batanlar, e, ölenler oldu.
Allah muhafaza, alabora olmak var işin içinde.
Onun için e, bir de yazın ağaç kayığa bindiğiniz zaman Kış bitiyor, yaz başlıyor, sıcaklar başlıyor ya.
Evet, evet.
Ağaç kayıkların araları kalafatlıdır veya macunludur.
Evet.
Şimdi sıcaklar başlayınca bunlar açılır.
Ge- otomatik olarak genleşir.
Açılır. Şimdi kayıkta iki kişi biniyorsanız o seviyedeki tahtalar açılmaz. Ama şimdi beş altı kişi binerseniz o ne yapar? Yukarıdaki arası açık tahtalar suyun içine inmiş olur.
Evet.
Siz devam edersiniz, açılırsınız. Fark ettiğiniz anda zaten iş bitmiş olur. E, iki aradan su alırken kayık su dolar ve kayık biraz daha dibe varır.
Evet.
Ve bu sefer yukarıdan iki aradan da almaya başlar. Karaya da uzaksanız çıkma, çıkma şansınız Allah korusun ee, çok e, üzücü olaylara karşı.
Allah muhafaza. Kayık ahşap teknelere.
Onun için e, bu amatör e, balıkçılar veya da pikniğe gittiği zaman hiç de balıkçılık yapmamışken kayığa binerler.
Evet.
Açılırlar. Bunlar çok önemli ağaç kayıklarında bilhassa.
Evet.
Sonra e, kayığa bindiğiniz zaman bir de iki üç kişi birden kayığın bir tarafına e, suya uzanmayın. Uzandığınız zaman kayık ters kapılır.
Evet, bu da tehlikeli.
Çok tehlikeli. Böyle şeye dikkat edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben Akçalar e, Mahallesi'nden Nilüfer'e bağlı Bursa, Zekeriya Şahin. Hepinize çok çok selam ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz Ekrem.